Selamlar herkese, ben Arda. Yepyeni bir Brawl Stars videosundan tekrardan hepinize merhabalar. Arkadaşlar, öncelikle videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda tam 4 yıldır hayalini kurduğum olan, daha doğrusu kurup alamadığım o kostümü bu videoda alacağız. Peki bu kostüm hangi kostüm diye soracak olursanız, belki beni önceden takip edenleriniz varsa biliyordur. Bilmeyenler için şöyle aşağı iniyorum ve evet, tabii ki de Mortis'e buradan Serseri Mortis alacağım. Bir oylama yapmıştım. Demiştim ki Mecha Mortis mi alsam yoksa Serseri Mortis mi? Çoğunuz Mecha demişti fakat benim Mecha'ya yani taşı biriktirsem falan bayağı uzun sürer, yorumlara falan baktım. Serseri almak daha mantıklı. Gördüğünüz gibi 5000 mücevherim yok fakat 37 elmasla da tamamlayacağız ve alacağız. Bu arada hala bu videoya like atmazsanız da abone olmazsanız, like atarsanız da abone olursanız çok sevinirim. Bu videonuz 20 like veya üstü gelirse beni çok mutlu etmiş olursunuz. Artık 2000 abone de olalım. Yani gerçekten bir türlü olamadık. 2000 abonede soru cevapı yüzümü göstereceğim. Bu arada bu bayağı güzelmiş. Şimdi isterseniz bu hayalim olan kostümü aldım. Evet, geliyor. Yani gerçekten çok heyecanlıyım ve çok mutluyum şu an. Yani ne zamandır hayalini kuruyorum. Şöyle bir ekran görüntüsünü de alalım. Bayağıdır bu kostümü gerçekten istiyordum. Şöyle hemen bir aşağı gidelim. Ve artık şöyle seni seçiyorum. Vallahi gerçekten yani şu an çok mutluyum. Bir savaş topunda hemen deneyelim. Bakalım nasıl. Yani benim gerçekten Mortis'te en sevdiğim kostüm bu bakın. Mecha daha iyi olabilir ama bana göre Mortis daha güzel. Hem yani bu kostüm daha güzel hem daha eski diye. Yani o yüzden ben bunu bayağı seviyorum. Biraz da rezem 64 olmuş gibi olduk. Sem'e bakın, direkt geliyor. Kostümü ben gerçekten bayağı beğeniyorum. Yalnız bunlar ne vurdu bize. Tamam, bekleyelim bir. Sen bir git aradan. Kaçalım. Yalnız bu gole bu Penny'nin şeyini öldük. Adını unuttum. Taretine. Yani Pam onu boşa kurdun, 200 can. Neyse. Buradan toparlarız belki. Şu Sam'in ve Penny'nin tareti gerçekten çok sıkıntı yaratıyor bize. Tamam. Bir kaçtık. Topu bana göndersene. Sen bir git. Bu Penny ne vurdu bize böyle? Yani gene tareti kaldı. Topu ona atacak mı? Hayır. Tuttum valla. Tamam. Bir kaçalım. Fake'imizi attık. Kaçalım hemen. Ne var orada? Penny nerede? Penny de orada pusuyor. Hayır, ultiyle şey yapamam.
Yani deneyecektim de olmadı. Bekleyelim, belki buradan bir ihtimal gol atabiliriz. Güzel, onu aldık. Sen birazcık bana sıkıntı. Sen bir git. Güzel. Ulti ona da değdirdik. Sen hatta sen bir gitsene. Çok güzel. Hayır ya, topu gönderdi. Hadi. Girsin. Ah be. Ucundan kaçtı arkadaşlar. Dedim ben belki orada top tutamam. Tuttum ama. Vallahi ucundan kaçtı ya. Neyse bekleyelim. Belki hala atma ihtimalimiz var yani. Belki hala atabiliriz. Güzel, onu aldım. O bu şey değilmiş. Ben klon sandım onu. Bekleyelim. Bu sistem gerçekten bize sıkıntı yaratıyor. Şöyle top aldım. Hadi yap. O Leon da görünmezlik basmış. Zaten her şekilde girmeyecekmiş. Yalnız çok baskı yaptık da bir türlü atamadık. Bizim biri de ölebilir. Dedim ve öldü. Pem tek kaldı orada. O da öldü. Hadi. Yani ben burada nasıl atayım ki? Bir şeyler deniyorum da olmuyor. Hadi seni de aldım. Topu gönder. Yo arkadaşlar, yani benim elimden gelenin en iyisini yaptım ama olmadı. Yapacak bir şey yok maalesef. Gördüğünüz gibi yani ben gene iyi oynadım. Bunda belki ustalığını fullerim Mortis'in. Şöyle bir de tek hesaplaşmada deneyelim. Yani bence genel olarak güzel oynadık ama maalesef olmadı. Yapacak bir şey yok. Belki tek hesaplaşmada güzel bir gameplay çıkartırız. Shelly var. Yani Stu da aslında benim burada alabileceğim kolay kolay bir karakter yok. Şu yükü alabilir miyiz? Bizi tam dönelim buna. Ultisine kalsın bu. Stu sen onu al. Tamam, bekleyelim. Bu bizden ultisine kalsın, buna dost olalım. Ama çok da dibine girmeyeceğim. Tamam, kastı güzel. Tamam, şimdi ne yapacak? Burada bekleyeceğim. Ben Stu'ya bir anda dalacağım. Şuraya kaçacağım ama. O Stu gitmiş. Stu aşağı gitmiş. Şurada da Colt var. Üstten de Edgar can çekiyor. Sanırım o ölmedi. Bizim Cordelius hala orada pusuyor. Her an birini öldürebilir. Sık artık. Çok güzel. Tamam, onu aldı. Bu Colt hala burada bir yerde pusuyor. Yani burada Colt burada. Buranın içinde pusuyor. Ben şöyle burada dursun bir. Demiştim.
Çok güzel. Tam bunu aldım ben. Hemen buradan bir aşağı gidelim. Evet, şu an iyi gidiyoruz. Tam güzel şeyler öldü. Lu beni salar mısın? Hiperi var yalnız. Hiperi sıkıntı. Evet bastı. Yani ben buradan daha da bir şey yapamam. Yani yapabileceğim şey yok. Adam her şeyini bana bastı. Ulti belki de olsa şey yapardım da. Neyse bir daha bir savaş topu deneyelim. İçimde kaldı. Şöyle güzel bir kumpas yani Shelly, Edgar falan olmasa. Oo <laughs> arkadaşlar resmen sesimi bir Supercell sesimi duydu galiba. Şu komba bakın. Tamam şimdi bu maç işlerinden geçme vaktimiz. Ve benim bu yalnız karşıda da Serseri Mortis var. Benim için zevkli olacak. Sizler için de izlemesi zevkli olur. Yani tabii umarım iyi oynarsam. Mortis bir yerde çok pis pusuyor. Sen bütün mermini ona kullandın. Tamam. Şimdi bir tane de mermi at. Güzel. Çok güzel. Golü de attık. Bakalım ikinci golü atabilecek miyiz? Ben bir bekleyeyim böyle. Mortis sen neredesin? Mortis benim için tek sıkıntı. Onun da yerini öğrendik mi sıkıntı yok. Çok güzel. Al sen. Kapattı. Akıllılık yaptı. O ultiyi görmediniz. Berbat bir ultiydi. Tam kabul ediyorum. Attı mı? Atamadı. Yani ulti nasıl kaçtı hiçbir fikrim yok. Ulti attı güzel. O ulti nasıl kaçtı hakkında hiçbir fikrim yok. Yani bu kostüm gerçekten aşırı güzel arkadaşlar. Yani aldığım için hiç pişman olmayacağım bir kostüm. Ya sen de bir git artık. Tamam. Top nerede yalnız? Yani bir Mike'la başa çıkamıyorlar mı? Topu gönderin bana. Yani topu bana atma. Git oraya at. Bakın şuradan çok güzel bir şekilde gol attım. Hemen bence bir maçta girelim ya. Yani oynaması bayağı zevkli. Şöyle gördüğünüz gibi kazanma animasyon falan her şey var. Aşırı güzel. Bakalım bu maçta karşıya ne atacak? Ne attı? Yani gene benim için iyi. Karşıya gene bir serseri Mortis attı ve gene Mike. Leon bizim için pek sıkıntı yaratır mı? 11 seviye ise sıkıntı yaratır. Biz bir bekleyelim yalnız Mike var dedim. Yani dedim ben. Ben dedim. Tam topu alalım bari.
Güzel. Bu Mike'lar çok zor vurur bana mermi. Şuraya atayım bir. Nerede olduğunu da bilmiyorum Leon'un. Bizim Frank. Tamam, ben bir kaçtım. Biz de aslında buradan çaktırmadan gole gidebiliriz diyeceğim de yok, gidemeyiz. Güzel. Topu bana at. Tamam. Gidebilir miyim gole? Yok, atamam. Leon çok sıkıntı bana. Hadi. Çok güzel golü attık. Güzel bir şekilde ilk golümüzü attık. Yani bakalım, umarım ikinci golde atabiliriz. Mike'a sıkıntı. Bu kesin ulti atmış. Neredesin? Sen bir gel bana. Aslında ultiye gerek yoktu bence. Olsun. Akmaz'da adamlar diyelim, kaçtım ben. Güzel. Mike sen benimsin. Hayır. Öldüm. Keşke orada Mike'ın şeyinden... Aa, bizimki attı ki. Yani güzel bir şekilde maçımızda kazandık. Yani kostüm arkadaşlar gerçekten güzel. Ve güzel maçlar da attık. Şöyle burada da bizi gösteriyor zaten. Yani kostüme gerçekten aşırı beğendim. Bunu ben daha da kasarım. Bence videoyu da artık burada sonlandıralım. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.